Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Far Cry üç serimize devam ediyoruz. dokuzuncu bölümle karşınızdayız. En son bu köyü temizlemiştik.
It was beautiful once. It will be again.
Arabaya atlayalım.
Our work isn't done. Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out.
Şöyle bu adayı bir temizleyeceğim arkadaşlar. Herhalde bir üç dört bölüm sürer. Gördüğünüz gibi bu kadar bir yer var. Bunlar da diğer ada sanırım. Hemen en yakın neresi var? Burası var. Şuraya bir gidelim. Bu bölümde bayağı hızlı olacağım. Geçen bölümde bayağı sorunlar yaşadık. Ne yapabilirsem elimden gelen en iyi şeklinde yapmaya çalışacağım. Şöyle gidelim bakalım. Evet, bizim adamlardan gidenler de var. Adada dolaşanlar var. Hem de bu askeri bir araç. Kardeşim çık yolumdan. Daha bayağı da uzak ya. Hop. Hayır be, nereye geldik ya? Vay, bizimkilerle savaşıyorlar. Neyse hadi size işiniz başınızdan aşkın, biz yolumuza devam edelim. Hadi kardeşim, bizle hiç uğraşmayın. Çık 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 çabuk. Heh. Buradan sonrasını biz tavana kuvvet taktiğiyle çıkalım. Evet, geldik. Şu kuleyi hızlıca bir halledersek süper olur. Bu bölümde biraz böyle köyleri almak istiyorum. Hatta bir köy, iki köy alacağım. Artı bir de bir tane daha kule açmayı hedefliyorum.
Bir dahaki bölümü arkadaş ısrarla yazmış. Abi bütün haritayı aç. Yoksa arabalarla bayağı uzar diye. Mantıklı da geldi. O yüzden görevleri çok seri yapmak istiyorum. Şöyle geçelim. Seri yapmak için de hızlı seyahate bol bol ihtiyacımız olacakmış. Çık bakalım. Şu silah açma şeyi lazım. Ek silah. Şu dördünü bir açarsam bir de sniper alacağım. Uzaktan öldürmek için. Evet. Burayı da açtık. Çok güzel, çok hızlı bir şekilde hallettik. Tamam, hadi geç baba. Bu ara hikayeyi unutmayalım arkadaşlar. Unutmamak için hızlı hızlı şuraları yapıyorum. Hemen oraya bir gidelim bakalım. dört yüz metreymiş. Tamam, radyo kulesi aktif edildi diyor. Şuraya gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Buradan aşağıya. Evet, bir tane sniper açılmış. Şu arabayı tekrar bir deneyelim. Tamam, tamam diyelim, ulaştırmayız. Of of. İptal. Öldük sanırım. Ya ben ne kadar böyle anlamıyorum ki ne yaptığımı. Hızlanacağız, hızlanacağız. Bu bölümde yapmamız gereken çok iş var. Şurada araba varmış. Biz gittik. Neyle uğraştık? Şöyle şuna binelim. Tekrar işaretleyelim orayı. Oraya hızlıca bir gidelim. Hadi bakalım. Oo. Onun etini almak istiyorum. Nereye uçtun sana? Nasıl bir çarptım ben ya? Ne yaptık sana bilmiyorum ki. Neyse şunu bir avlayalım. Bu ara kaçıyorlar. Şöyle geri aldım onu. Uğraşmayacağım. Benim işlerim var. Onu ben öldü sandım, ölmemiş.
Evet, biz yolumuza devam edelim. Siz de inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Araba yanıyor, çabuk in. Of, olaylar olaylar. Ya inanamıyorum ya. Gerçekten şu iki bölümdür çektiğim nedir bilmiyorum. Şanssızız. Evet, tekrar gideceğiz. Bu sefer adam gibi yoldan gideceğim. üç dakikada kuleyi hallettik. üç dakikadır da boş boş işler yapıyorum. Bin artık şu arabaya. Yani bir de düşman eksikti. Gel bakalım, yetişebilecek misin? Yani şimdi buradan uçmak çok istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ya olamaz ya. Vallahi olamaz. Adam gibi yoldan gidiyorum bu sefer. Evet, şanssızlık buram buram. Bu araba iyi değil ya. Şu A T V'ye binelim. Bu arabayı sevemedim. Gene yoldan gitmeyeceğim. Kafaya koydum. Ama bu sefer dikkatli ineceğim. O yol çok dolaştırıyor. Evet, böyle dikkatli gidersek sanırım olacak. Evet, iki saattir uğraştığımız şeye bakın. Bu ara biz nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Hadi yetişin bakalım. Burası düşman kaynıyor. Çık yolumdan, çık. Evet, freni de yaptık. İnşallah gelen giden yoktur. İnsene abi ya. Evet, vallahi geliyorlar. Of, köye bak. Arkadan gelen var. Şunları bir öldürelim. Göremiyorum ki. Al. Köye takviye geliyor ya.
Sen neredesin babacığım? Ya vallahi yoktan işler açıyorum başıma. Ama burayı alacağım. Siz rahat olun. Da bu nedir abi ya? Tutun beyler. Sniper'cıları bir indireyim. Yok artık. Yok artık. Adamlar azimle görevlerini yapıyorlar. Ama ne kadar... Uf, kaç. Hadi be, azıcık hızlı ol. Vallahi ne desem boş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz, olmayınca olmuyor yani. Evet, bu sefer halledeceğim. Çünkü düşman falan yok. Önce şu alarmı bir temizlemem gerekiyor. Oo, köydeki hayvanlara bak. Alarm ta nerede? Şurada da varmış. Oraya gidebilir miyim sessizce? O alarmı bir sustursam var ya. İki dakikada köy bizim.
Too damn hot. Someone just fucking shoot.
Evet, alarmı bozdum. Heh, ayıyı sardım başınıza. Hadi uğraşın bakalım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ayı sizin belanızı okuyacaktır umarım. Heh, siz ayıyla uğraşın. Of. Of. Çok güzel. Evet, alarmı bozduk. Mükemmel oldu. Evet, bir, bir tane daha öldürdüm. Yakınlarda düşman yok. Korumadayız. Evet, onu da vurdum. Oy.
Şurada bir düşmanımız var. Evet, onu da indirdim. Evet, çok güzel, çok süper oldu bu. on iki dakikada bir şey aldık. Bir de köy ele geçirdik. Tamamdır, hemen şunların üstlerini arayacağım. Hemen mermimiz azalmış. Şu silaha mermi lazım. Evet, yetenek puanı da kazandık. O da çok güzel. Oo, şu sniper'a bak.
Come on, do this.
Ama maalesef kırk bir çok güzel mermi de bulduk.
We will not give them an inch.
Zaten bulamasak alacağız parayla. Bu ara şu ayı çok sağ olsun. Bize bayağı yardımcı oldu. Tamam. Silahın mermisi yok. Şu şunu da aldık. Mermi yok mudur ya?
We will clean this place of pirates.
Buna da para vermek istemiyorum ama mecbur vereceğiz.
Such a promise.
Mermi. Bizim mermimiz hangisiydi? Bakıyorum. Şuradan biri ama. Herhalde bu. Tamam, bu kadar yeter. Bakayım, inşallah doğrusunu almışızdır. Bir köy ele geçirip bir harita daha açmam lazım. Evet, doğrusunu almışız. Hemen yeni bir yer açayım.
But this we
O da bayağı uzaktaymış. Oraya nasıl gidebilirim? Şuradan daha yakın. Elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Şu bölümde bir köyü ele geçirip bir yer daha aç açarsam bir haritayı daha gerçekten mükemmel olacak. Bu ara bunları alalım. Tamamdır. Çıkalım hemen. sekiz yüz metreymiş. A gayret. Oraya da bir ulaşalım. İnşallah bu yol bizi götürür oralara. Evet. Güzel. Yaklaşıyoruz. Şu kuleyi bir iki üç dakikada alsam iki köyü bile alabilirim.
Şöyle gideceğiz. Hoppa. Ya ne takviyesinden bahsediyorsun ya. Ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin? Evet, burada yol yok, süper. Gerçekten iyi ki bir hızlı olmam gerekiyor dedim. Evet. Azmin sonucunda çıktık. dört yüz metre. Bu yol koşarak ömür boyu gitsek bitmez. Artı bir de böyleyse yol hep. Neyse. İlerleyelim bakalım. Ya ben nerelere geldim gene. Evet, ben buradan çıkamayacağım. İn aşağı. Biz yanlış yerlerde dolaşıyoruz. Heh, şimdi doğru yerlere geldim. Bir araba olsa var ya. Tadından yenmez. Kesin burası da değildir. Ya sen neyin derdindesin babacığım? Evet, onlar fark edene kadar biz olayı çözdük. Evet, fakirliğin gözü kör olsun, ne hallerdeyim. Şöyle bir daha bir bakayım haritama. Çok uzakta ya. Bir de oraya böyle gidilmez. Bir daha bakayım. Tam arka tarafta. Bize araba şart. Şuradaki araba mıdır? Evet. Evet, şanssızlıklar devam ediyor. Büyük bir adadayız. Ada gerçekten büyükmüş. Şu köyü ele geçirebilir miyim acaba? Alarm burada. Bir şansımı deneyeyim. Ölürsem yapacak bir şey yok. Şu alarmı susturduğum anda köy benimdir. Hayır. Sustur alarmı, sustur. Sustur be dostum, sustur be. Sen ne yaptın dayı ya?
Evet. Şanssız bir bu. Şimdi söyleyeceğim de pek doğru olmayacak. Bahtsız bedeviyiz. Al kardeşim güm. Evet, temizliğe devam. Evet, iki tane kaldı. O hayırsızları da bir indirirsem. Bir tane kalmış hatta. O bir kişi de arkamıza geçmiş. İşi oradan götürmeye çalışıyor. Bakalım şu altımızda bir yerde. Evet. İki kişi kaldı. Beyler kendinize iyi bakın. Biri şurada. Da bu da leblebi atar gibi bitiriyor mermileri ya. Bu silahı değiştireceğim. Ya sen nereye gidiyorsun kardeşim ya? Neyse o döner dolaşır gelir. Bu ara gelenlere bakın. Evet. Gene bahtsız bedevi. Hadi be dostum, öleceksin. Oo, burada taramalı var ama. Yok artık ya. Yok artık ya. Ne yapıyoruz biz böyle, anlayamadım ya. Şu silahı bir geçeyim. Heh, gel bakayım yeğenim, gel. Evet, var mı? Var mı ölmek isteyen? Gelin beyler. Gelin, ayıp ediyorsunuz. Bir de görebilsem kim nerede? Çık oradan. Şurada biri var da naz yapıyor. Onu da artık şöyle bıçak hamlesiyle işte bu. Af. Neredesin? Ya böyle bir kişi gidiyor, nereye gidiyorsa.
Evet, çok güzel. Bu sefer hiçbirinin üstünü aramayacağım. Bir üstlerinden geçeceğim. Şöyle mermi falan varsa alalım. Bir tek haritayı açmak kaldı. Evet, hadi hadi hadi. Doldurun, yüz beş, süper. Mermimiz doldu. Tamam, burası hızlı seyahate açıkmış. Hemen yoluma devam ediyorum. dokuz dakikam var ve açmam gereken şurası var. Hatta şuraya gideyim. Şimdi orası biraz karışık bir yol. Of, elim ayağım dolaştı. Kusura bakmayın. Bu ara gerçekten yorumlarınızda belirtin. Şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın. Ona göre ben de bir ilerleyiş sergileyeceğim. Ya abi bu nedir ya? Bugün bugün halledemiyorum hiçbir istediğimi. Gene ben yoldan ayrıldım. Abi nasıl bir arabaya bindim? Araba gitmiyor ya. Gerçekten ilginç bir oyun ama çok beğendim, onu söyleyeyim. beş yüz metre kalmış. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Evet, çektiğimiz çile görüyorsunuz. Yok abi, bu araba buradan çıkmam diyor. Bu arada şu kamera açısını beğenmedim ya. Önümü göremiyorum. Şimdi gider ölürüz. Evet, en azından kurtulduk o lanetli yerden. Evet, araba kaldı burada. Gene beceriksizliğim üstümde. Orada biz neredeyiz ya? Burası neresidir ya? Evet, burada bir hayvan var. Domuz. Sizi öldürüp ne yapayım ya? Beyler bakayım üstünüzde silah var mı, mermi? Evet varmış. Hadi karışmıyorum. Karışmayın. Ya Allah belanı vermesin. Hadi koşun bakalım ne kadar geleceksiniz. Gel gel gel.
I'm gonna gut you, motherfucker!
Gel bakalım.
Evet, kurtlar her şey başımı sardı gene. Gene bütün belaları üstüme çekiyorum. Hadi gelin bakalım. Evet, gene kazmalığımı yaptım. Ve ne yaptı o, ağzına kurşun aldı, tükürdü sonra. Şu adaya harbi bir tane adam gibi araba koymamışlar. Hep Çin malı. Sonra arabalar niye gitmiyor? Yok arkadaş, yok ya. Vallahi inşallah eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Yeter. Yeter, bundan sonrasını ben çıkacağım. Evet, geldik sonunda. Sonunda geldik. Ne diyeyim? Tırman bakalım. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bu adada yapılacak çılgınlık varsa onu da söyleyin, yapalım. Oyunu alamayanlar için güzel bir şeyler olsun hem. Para bayağı karıştırmışlar iyice. Arkadaş bu nasıl bir şanstır böyle ya. Ya vallahi benim çektiğimi Bahtsız Bedevi çekmemiştir herhalde. Gittik, nasıl düştük anlayamadım ki ya. Allah'tan kötü bir yerde başlatmadı. Gittik kulenin ta kaçıncı katından düştük. Evet, buradan değil miydi ya? Daha yeni nereden çıktım? Şuradan. Daha yeni buradan bir yerden düştüm ben.
Evet, kuleler baya baya bozulmuş. Bu bölümde şu kuleyi de açtık mı? Hadi hayırlı olsun. Haritamızı baya baya açtık, ilk haritamızı. Herhalde en fazla iki bölüm sürer diye düşünüyorum. Diğer yerleri açmamız beş bölümde ilk adayı hallettik gibi bir şey. Şurada bir sandık mandık olması lazım. Şöyle bir haritamı açayım. Bakayım kaç tane kalmış. bir, iki, üç tane kalmış. Onları da bitiririz inşallah. Görevimiz şuradaymış. Evet, ne yapalım? Burada bitirelim. Bir bakayım yeni silah almak için ne istiyor? Silah kılıfı. Geyik postu. Vay be. Bunun yerini bulmuştuk aslında. Bir dahaki bölümde o üç şeyi de açacağım arkadaşlar. Şunu da kaydedelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.